Babasıyla Oyun kanalına hoş geldiniz.
Bugün Pokemon oynayacağız. Minecraft'ta Pokemon modu olan Pixelmon'u oynayacağız ama Poketop'umuz kalmadı.
Oynayacağız. Evet.
Acaba Poketop'u nereden buluruz? Buradaki evlerin içine girip bakalım mı? Böyle bir şeyler oluyordu ya. Aha bu ne? Starly. Starly savaşalım mı? Savaşalım mı bu kuşla?
Bizim de tacımız var.
Oğlum ona değil lan. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Hangi savaşsın bunu? Bunlar yine yılan savaşsın değil mi? Diğerleri güçsüz.
Diğeri güçsüz. Kuş ona saldırıyor, kuş.
Evet. Ne saldırı?
Kuş yana saldırıyor.
Bu ne? Hangisi? Leer ne acaba? Leer. Ha, hızlı atakmış. Leer.
Burada, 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 burada.
Güçleme. Defansını düşürdük babacığım. Yani yanlış yaptım. Bir daha Leer kullandım. Kaybeder miyiz acaba? Kaybetmeyelim. Isır. Oo, bayağı vurduk. Bayağı vurduk.
Bayağı vurduk, bayağı vurduk.
Bir daha ısırıp bu işi bitirelim. Bu ne? Ha, hangisini güçlendireceğini soruyor. Hangisini güçlendirelim? Şunu güçlendirelim.
Bunu
Dur babacığım, usludur ama. Deniz Mete yerinde dur.
duydum.
Ne? Kimle savaşıyorum ben? Ben bununla savaşmak istemedim. Bize saldırdı. Kaçak buradan. Kaç. Heh, kaç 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 kurtar ya. Ben savaşmak istemedim ki, o kendi kendine bana savaşıyor. O ne? Yukarıda kırmızı bir şey oluyor. Ha, peki bunlar bir işe yarıyor mu?
Hangi parça topunu alacaksın?
Ha, trade'miş. Bilmiyorum. Etrafta gezip öğrenelim. Pokemon nasıl alıyormuş değil mi Deniz?
Evet.
Bunlar ne?
Yukarı çıksana onun yukarısına.
Ya parayı nereden bulacağız?
Merdiven var.
Ha, sel. Ha, bunlar satıp para elde edebiliyor muyuz? Sel, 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 sel. Bunları sat. Hepsini satıp para aldım Deniz. Şimdi Poketop alabilirim babacığım. Yeni Poketop alalım mı?
Evet.
Nereden alıyorduk? Onu da mı oradan alıyorduk? Ha, onu da oradan alıyorduk değil mi? Poketopları da. Gel şöyle biraz dur da ışığı engelli.
Ben sana engelliyorum.
Evet. Yoksa ışık yüzümüzü kötü gösteriyor. Bize Poketop ver. Harika. Düz Poketop alalım. Kaç tane alalım? 3 tane aldım. Başka alacak bir şey var mı? Yok. Tamam. 3 tane Poketop'umuz var. Ya ben seninle savaşmak istemiyorum. Bunlar bana niye saldırıyor ya? Ekans bunu yener mi? Ne diyorsun? Deneyelim de Ekans'ın şansımızı.
Domuz o domuz.
Köpeğe benziyor. Şimdi önce Leer yapalım. Bunun defansını kıralım. Sonra ısıralım. Çok vuralım. Abu, abu. Bekle. Şimdi biz ısıracağız seni. Isır Ekans. Saldır Ekans. Isır. İyi, güzel güzel vurduk. Güzel vurduk. Yenebiliriz. Bir daha saldır Ekans. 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 Yeniyor Ekans. Az kaldı. Yenecek miyiz sence?
Baba yumruk atarım yumruk.
Ha, yumruk atmak yok. Yendik. Yendik. Yendik.
Bak şuna bak nasıl yaratık.
Bu üstteki kırmızı şey hangisi nasıl yaratık?
Dişlerinin yaratık var.
Ya bu da bana saldırdı. Hepsi bana saldırıyor ya.
Böyle bir yaratık vardı.
Neyse hadi. Balbazar'la savaşalım.
Neden baba hayır savaşıyoruz?
O da gelişsin diye. Yani onlar da seviye atlıyor ya babacığım. Bu da Balbazar dövüyor bu.
Dövüyor mu?
Yani hayır bakalım diyor. Tackle yaptım.
Ya bak saldırısı yapsana.
Yapıyorum da bizi dövecek gibi. Bu ikisi yapalım bir daha. Biraz can toplayalım önce. Şimdi güzel bir saldırı yapalım. Tackle. Kafa atma saldırısı.
Kafama atıyor.
<laughs> Evet.
Kafa atma saldırısı ne demek?
İşte böyle. Kafa atma saldırısı. Daha yapayım mı?
Böyle kafa atma saldırısı görülür.
Çıldırma. Yeniyoruz.
Öyle kafa atma saldırısı oluyor.
Yeniyoruz. Yendik. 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 Bu ne? Kızıl kaş topu. Hayır. Bunlar gece bana saldırıyor yalnız. Onu fark ettim. Çünkü etrafta gezerken Pokemon'lar saldırıyor bize. Onu fark ettin mi sen de? Bu neymiş? Ne? Bu ne? Ha, ne oluyor? Ha, Pokemon'larımızı buraya koyup başka Pokemon'lar elde edebiliyormuşuz. Anladım. Şimdi ilk saldırı hep Ekans girecek. Yeni Pokemon avlamaya çıkalım mı seninle?
Bak 3 olmuş. 3, 1, 3.
Evet. Şimdi seninle yeni Pokemon avlamaya çıkalım mı? Şu atı bir daha deneyelim mi?
Evet.
At. Gel buraya. Hadi. Bir daha. Gel buraya.
Ya bu at hep kaçıyor. O zaman at seninle savaşalım biz.
At hep kaçıyor mu?
Evet.
At.
Starly ne alaka ya? Ekans, Ekans. Bak önce bence bunun canını azaltalım biraz Deniz. Ondan sonra bunu öyle yakalamaya çalışalım, olur mu?
Evet, canını yükseltelim mi? Çünkü o da mı ki?
Bir de işte çabuk atak. Oğlum Ekans, bizim Ekans yeniliyor. Ekans yenilme. Isır Ekans. Ekans gitti. O zaman kaç. <laughs> Elektrik eli savaşı. Bizi yeniyor bu. Shockwave. Oğlum bu çok güçlü lan. Ya kaç şuradan ya. Bizi yeniyor Deniz bu. Balbazar gel buraya. Balbazar yener mi sence bu?
Evet.
Bence yenemez.
Babasaya yeni yeni yükleme yaptık.
Bir git yap Balbazar.
Babasaya yeni yükleme yaptık. Orada çok güzel ama burada çok güzel. Çok
Şimdi tackle. Şimdi kafa saldırısı.
<laughs> gidiyor Babasaya.
Evet.
Canı.
Evet, Balbazar yeniyor.
Babasay onu yeniyor.
Yanlışlıkla. Balbazar'ın bir canı kaldı.
Bir mi canı?
6 canı kaldı ya.
Çok koydu.
Tackle. Hadi Balbazar. Balbazar da gitti. Sıra sen varsın kuş. <laughs> Hepimiz yendi bu. Kuş. Kanat saldırısı. Tek attı lan.
Tek attı tek.
<laughs> Direkt gittik.
<laughs> Tek attı tek.
<laughs> Hadi elektrike saldır.
Tek attı, bu ne? Tek.
Poke topu. Ne oldu? Ha, şimdi bunu canı çok az kaldı. Şimdi bunu bence ele geçirebiliriz.
Evet.
Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Aydık.
Yendik ama onu ele geçiremedik babacığım. Deri falan hiç.
Bakayım aydık mı?
Alamadık, yok. Bizim tüm karakterleri de halletti bu. Yeni Poke topu almamız lazım babacığım.
Ben de onları iyileştirmeye gideyim.
Aynen, iyileştirelim değil mi çok? Sen sevdin mi modu?
Evet.
Bir
İyileştirdim mi?
yerleştirdim. Şimdi bir de bize ne lazım biliyor musun? Bu ne? Bizim artık yemek yememiz lazım. Yemek yemek için de bu ne? Yemek yemek için de nasıl yapacağız üretim? Bu ne? Kendim. Deniz odun mu keseceğiz? Yemeği nerede yiyeceğiz? Bu pirzolayı nerede yapabiliriz? Söyle bana. Paket topu alalım. 4 tane. Buradan yemek alabiliyoruz mu? Ana paramız bitti. O yüzden bir yemek alalım Deniz. Bir şeyler satalım da değil mi?
Evet, orada yemekler var.
Evet. Sanki.
Bir şey arabiliriz oradan.
Buradan yemek istiyorum abi. Neyse. Su içsek karnımız doyar mı?
Su mu aldık?
1, 2, 3, 4, 5, 6. İç. Nasıl içiyoruz bunu?
Su içsene.
Nasıl içiyoruz? İçemiyorum. Suyla yere vuruyor. Öf, anlamadım ki ben. Yatak. Uyu. Olmaz. Git. Yok kanser oldu. Aha. Tipe bak. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Uçan.
Skyker.
Uçan Pokemon uçuyor.
Yani önce bununla biraz savaşalım. Gel buraya.
Çünkü çok güçlü. Uçuyor bir de.
Ekans gelsin. Evet. Önce bununla biraz savaşalım.
Kırmızı gücü var. 10 gücü. 10, 10.
Ondan sonra bunu paket atıp yenmeye çalışalım.
10 bu 10, 10, 10, 10, 10, 10.
10, 10, 15 level almaya çalışalım değil mi?
Onu ayayım mı?
Çok güzele benziyor.
Ölmüyor, aymamız gerekiyor.
Evet. Bir tane daha ıstıralım.
Biraz sığdıktan sonra ay.
Tamam. Şimdi almaya çalışalım değil mi? Şimdi poke topu. Fırlat. Bakalım ele geçirebilecek miyiz? Tıtıt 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 tırıt tırıt tırıt. Kaçtı. Bir daha deneyeceğim. Ekans öldü. Bir daha deneyeceğim. Ha, Balbazar gelsin de bir daha deneyelim mi poke topu atmayı? Poke topu fırlat. Ha, yine kaçtı. Hep kaçacak mı böyle? Bir daha deneyeyim, sanırım bu poke topuyla bunları yakalayamayız babacığım. Bunun gücü yetmiyor. Biraz daha iyi poke topu almamız lazım.
Yok. Bunu mecbur yeniyorum artık. Hiç gücümüz de kalmadı.
Ben de güçlü. Bak. Topal güçlü.
Aynen, biraz para biriktirip şu topu alalım.
Kaçamaz bir topal.
Yenecek geç. Balbazar'ın canı kalmadı. Top atacağız diye demeye yedik boş yere. Kitaplarımız da gitti. Şimdi Deniz Mete. Önce karnımızı doyurmamız lazım. Onun için de ne yapmamız lazım bilmiyorum.
Yemek almamız gerekiyor.
Yemeği nereden bulacağız?
Yemekte domuzlardan aradan bak. Nasıl top?
Top Pokemon'u. <laughs>
Top aramalı. Onu almamasa yeter. Çünkü onun gücü biraz
Şimdi bizim bir şekilde
yok. Onun gücü az az. Bi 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 bi. Gücü öyle.
şöyle değil.
O diğer gücü ba ba bi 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 ba bi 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 ba.
Çalışma masası.
Ne yapıyorsun sen suyan?
Ben de bilmiyorum ki Deniz Mete.
Bunları öğretmiyorsun. Öğretmiyorsun. Öğretmiyorsun.
Ha bak, çalışma masasından deri pantolon falan basabiliyormuşuz. Neler basabiliyoruz bak Deniz. Bunlar ne? De ben sadece yemek pişirebileceğim bir şey basmak istiyorum. Nereden basıyoruz yemek pişirecek bir şey Deniz? Neyle basıyoruz yemeği?
Fırın yap, fırın. Fırın.
Fırın nasıl yapacağız fırın?
Fırın.
Nasıl yapacağımızı söyle. Ha.
İstediği şekilde yapabilirsin.
Nasıl yapacağımı söylesene de.
Donu mu?
Fırın fırın.
Fırın.
He, acıktı.
İlk önce onu yap, sonra da fırın yap. Ondan sonra da Pokemon fırını oluyor.
Evet.
Pokemon çıkar içinden fırının.
Pokemon fırını ne? Sen bana dalga mı geçiyorsun? Sen bana dalga mı geçiyorsun sen?
Geçmiyorum. Geçmiyorum, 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 geçmiyorum.
Neyse biz bence etrafta gezinelim. Bir Pokemon daha yakın.
Evet.
Lan. Bana saldırdı, 19 level bu. Kaç. Kaçtım. La git. Niye saldırıyorsun bana psikopat? Aa.
Psikopat kötü bir şey.
Evet pardon. Özür dilerim demem lazımdı.
Ne var burada? Chest'te bir şey yok. Sandıklara bakalım bari. Ne yapalım?
Biz bak bu sanda.
Sandıka baktık mı? Sandık. Şuradan bizimkileri iyileştirelim mi?
İş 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 iş.
Bu ne? Burada bir şey var mı? Bu ne? Bu ne? Ha, takas etme. Pokemon takas etme yeriymiş bu. Burada bir şey var mı? Bu aynı şey. Burada bir şey yok. Nereye gidelim? Şurada bir şeyler var gibi. Siz kimsiniz o? Size bizim gücümüz yetmez. Ne? Zıpla hadi zıpla. Hadi zıpla hadi. Pokemon geliyor. Nereden bulmuştuk biz bu diğer Poketopları, Deniz hatırlıyor musun? Aa, çok güzel Pokemon var orada.
Nerede?
Çok severim bak Pokemon'u. Geodude. Geodude gelir misin? Benim olur musun? Hadi bizim ol. Kaslı Pokemon. Taşlı ve kaslı Pokemon.
Kası.
Aha, Geodude aldık. O zaman bu videonun sonu Geodude'le gelsin. Hadi bay bay diyelim izleyicilerimiz.
Aa geldi.
Evet, Geodude bak şimdi kaç Pokemon'umuz oldu sayalım. Ekans, yılan Pokemon, Bulbasaur, çimen Pokemon, elektrik Pokemon'u, Starly, kuş Pokemon ve şimdi de kaslı taş Pokemon Geodude. Hadi bay bay.
Her şey yanıyor.
Evet, hadi bay bay yapalım. Bay bay bizi izlediğiniz için.
Bye bye. Görüşürüz. Gitti olanlar yanıyor.
Evet.